Hepinize merhaba. Güzel bir pazar sabahında mı izliyorsunuz artık beni, bir cumartesi gecesinde mi? Yeni haftanın başlangıcında bir pazartesi sabahında mı? Bilemiyorum. Hepinize merhaba. Şöyle açık havada bir bank buldum kendime. Hadi dedim, kuş sesleri arasında size müjdelerden müjde vereyim dedim. Bir arkadaşım var. Kerimcan Kamal adı. Kendisi değerli bir gazeteciydi. Kanal Türk kurucularındandır. Sonra Kanal Türk'ün yöneticileri Kanal Türk'ü satarken maalesef tatsız şeyler yaşandı ve Kerimcan da en nihayetinde mesleği bıraktı. Oysa ki iyi bir gazeteciydi. Şimdi Doğa Rutkay'la evli, ikizleri var, bebek büyütüyorlar. Yani güzel bir hayatı oldu nihayetinde ama ben biliyorum ki aslında mesleği çok özlüyor. Geçenlerde bir tweet yazmış. Seçimde kim? Kuvvetler ayrılığına inanıyorum. Parlamenter sisteme geçecek, medyayı bağımsız hale getireceğim. Kürt sorununu üniter devlet çerçevesinde çözeceğim. Denizlerimizdeki haklarımızı koruyacak, imam hatipleri ihtiyaç olan sayıya indirip fen liseleri açacağım derse oyum ona diye yazmış. Bakın tweetini de Hakan ekrana getirsin, paylaşalım. Niye hemen açar açmaz videoyu bunu söyledim? Siz ne istiyorsunuz? Yorumlara yazarsanız biraz birlikte düşünelim istiyorum. Zira ben bu YouTube videolarını aslında biraz da bunun için yapıyorum. Onun için birlikte bir düşünce egzersizi yapalım Kerimcan'ın bu tweet'i üzerinden. Yıldıray bugün bir yazı yazmış. Başlığını çok beğendim. İçeriği de harika. Linkini de koyduk ama başlığı şu: İktidar bir PR faaliyeti midir? <laughs> Güzel soru. Biraz öyle gibi yani son hakikaten 20 yıldır iktidar neredeyse tamamen bir halkla ilişkiler ve bir propaganda faaliyetine dönüşmüş vaziyette. Gazeteciler o yüzden meslekten el çektirildi. Onun yerine böyle aparatçıklar gibi propagandistler geldi. Sürekli olarak böyle bir şeyleri anlatıyorlar. Müzmin muhalifler var bir tarafta, bir tarafta da biat etmiş olanlar, majestelerinin gazeteleri var. Geçenlerde Türkiye'de Newslab diye bağımsız bir gazetecilik ağı var ve yeni nesil habercilik ve gazetecilik üzerine röportajlar yapıyorlar. Benimle de bir röportaj yaptı Büşra Uygun isimli genç bir gazeteci arkadaşım. Onun da linkini aşağı bırakalım ama en azından başlangıcını sizinle paylaşmak isterim. Şöyle. Mecbur kaldım. Çünkü Dokuzköy'den kovulunca, en sonunda Sözcü Gazetesi'nden kovulunca dedim ki ya herhalde <laughs> artık benim kendi kanatlarımla uçmamın zamanı geldi. Türkiye'deki medya ortamı gazetecilik faaliyetinin ne olduğunu hem topluma hem de gazetecilere unutturmuş bir medya ortamı. Radikal savrulmalar var medyada. Ya majestelerinin ya genel merkezlerin gazetecisi olmak zorundasın. Bu ikisinin arasında benim medyaya girdiğimde öğrendiğim bir gazetecilik faaliyeti vardı. Objektif, bağımsız bir medya faaliyetiydi bu. Bunu gerçekleştirmenin tek yolunun kendi kanatlarımla uçmak olduğunu gördüm. Bir de tabii çok şanslıyız. Bir devrimin içinden geçiyoruz. Yani 10 sene erken doğmuş olsam dijital medya opsiyonunu kaçırmış olacaktım. Böyle bir fırsatım olmayacaktı ve belki de erken emekli olacaktım gazetecilikten.
Ama şanslıyım ki bu dijital ortam bize çok farklı seçenekler sunuyor. Aynen de böyle düşünüyorum. Gazetecilik faaliyetinin Türkiye'de unutturulduğunu düşünüyorum ve iktidar denilen şey artık tamamen bir halkla ilişkiler faaliyetine dönmüş vaziyette. Üstelik bu halkla ilişkiler PR işini algı yönetimi, bir de öyle şeyler var ya, algı yönetimi, algı gerçekten büyüktür filan. Bu işin alasını aslına bakarsanız FETÖ biliyordu. Özel iftar yemeklerinden düşünce kuruluşlarına, Türkçe olimpiyatları diye değil mi? Ortalık yıkılıyordu, bir şey vardı. Medya operasyonlarına, yurt dışı lobi faaliyetlerine, akademik faaliyetlere kadar her taşın altından onlar çıkıyorlardı ve gerçekten de bu işi iyi biliyorlardı. Sanki aynı aklın izleri devam ediyor gibi geliyor bana. Hep bir böyle allama pullama yani müjde nihayet açıklandı. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçen herkesi kutluyorum. Önemli bir rezerv, 300 milyar metreküp bir doğalgaz bulundu Karadeniz'de. Aslında bunu biliyorduk. Daha önce sızmıştı biliyorsunuz bu bilgi. Ama unutmayalım ki çok benzer açıklamaları daha önce hem de Sayın Cumhurbaşkanı bizzat kendisi yapmış. Buyurun işte kanıtı.
Enerji konusunda şimdi size bir müjde vereyim mi? Zaten biliyorsunuzdur. Ama yine de bir tekrar edelim. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Trakya'da mevcut doğalgaz üretimimizi 2 katına çıkaracak 3 milyar metreküp rezerve sahip yeni gaz sahaları keşfettik. Bu rakam nedir biliyor musunuz? 300 bin hanenin 10 yıllık gaz ihtiyacını karşılayacak düzeydedir.
Neyse, görüyorsunuz. Hafıza yeni Türkiye'nin panzehiridir diyor Mustafa Hoş, bir başka gazeteci arkadaşım. İşte yani videolar ortada. Bu seferki ciddi anlaşılan 5-6 yıl içinde çıkartılabileceği düşünülüyor ama Türkiye'nin en değerli enerji uzmanlarından biriyle konuştum, Necdet Pamir'le. Necdet diyor ki yani tam olarak rezervin ne olduğunu anlayabilmemiz için daha derin sondaj çalışmalarını yapmamız lazım. Bir de bunun çıkarma maliyeti var. O da ciddi bir bütçe. O maliyete değecek bir rezerv çıkacak mı? Onun da fizibilitesinin iyi çalışılması lazım diyor. Peki tam da 2023'e denk getirdiler biliyorsunuz. Yıldıray'ın sorduğu bu PR bakışı nedeniyle herhalde tam da 2023'te çıkacakmış bu doğalgaz, öyle diyorlar. Peki 2023'te ne olacak? Yani vatandaşa nasıl yansıyacak derseniz eğer, çok önemli, değerli bir uzman anlatmış. Buyurun.
Abi bize ne? Bize değil, 2023'te bakın arkadaşlar, vatandaşa bu nasıl yansıyacak sorusunun ilk cevabı şudur. 2023'te bu topraklarda hiç kimse artık doğalgaza para ödemeyecek. Öyle bir noktadayız artık. Bugüne kadar yurt dışından getiriyorduk.
Bugüne kadar dışa bağımlıydık. Dövizle dışarıdan gaz almak zorundaydık. Ama şimdi öyle bir derdimiz yok. 2023'ten itibaren artık dünyanın tabiri caizse özellikle Avrupa'nın gaz musluğu bizim elimizde olacak.
Bu kişinin adı Abdurrahman Uzun. Kim olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Ama yüz binlerce takipçisi var. Büyük bir kanaat önderi. Yani nasıl bir eğitimi var, gazeteci mi, daha önce hangi sektörlerde ne iş yapmış gerçekten bilmiyorum. Ama işte bu videolarla gerçekten yüz binlerce kişiye ulaşıyor ve insanlar inanıyorlar. Yani hakikaten bunlara inanıyorlar. Artık kim inanırsa. Piyasalar inanmadı mesela. Sayın Cumhurbaşkanı bu rezerv açıklamasını yaparken ve tam da o sırada A Haber ekranlarında stüdyoda Fatih gemisi yüzdürülürken, vallahi ya öyle bir görüntü gördüm ben. <laughs> Yani gözlerime inanamadım ama olay o noktalara kadar gelmiş. Tam da böyle bir müthiş bir bütün ekranlarda bu açıklamalar varken dolar yükseldi, borsa düştü. Ben şok. <laughs> Vallahi şaşırdım yani nasıl böyle bir şey oldu, niye böyle bir şey oldu? Uzmanlara sordum. İki sebep anlatıyorlar. Birincisi 2 gün önceden bu müjdenin verilmiş olması. O gün hatırlıyorsanız bir ipucu verdi Sayın Cumhurbaşkanı. Hatta anlatılanlara göre Cumhurbaşkanı aniden açıklayacak sanmışlar. Çok korkmuşlar falan ekibi, kurmayları, kimse artık onlar Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Bu müjdeyle birlikte TÜPRAŞ'ın, Petkim'in hisseleri tavan yaptı biliyorsunuz. Çok büyük bir beklenti yaratıldı. Ve o yaratılan beklentinin üstüne bir de sızdırma haber geldi. Bir yetkili, adı bilinmeyen bir yetkili, uluslararası haber ajansları üstünden Reuters ve Bloomberg gibi rezervin 800 milyar metreküp olduğuyla ilgili bir rakam paylaştı. Piyasalar bunu satın aldı. Yarısından bile az bir rezerv açıklanınca önce dolar yükselmiş, ardından borsa düşmüş. Birileri kazandı. O kesin. TÜPRAŞ ve PETKİM hisseleri kaybetti. Onu biliyoruz grafiklerden. Ama birileri kazandı. Peki kim o kazananlar? Öyle ya, gazetecinin işi soru sormak. Ama bizim soru sormamız için önce sizin merak etmeniz lazım. Yani hiç merak etmeyen, hiçbir şeyi merak etmeyen ve yalnızca kendisine verileni doğru kabul eden bir toplum yapısı içinde gazetecinin merakı da lüks oluyor. <laughs> Malum Silivri bu <laughs> çıkan doğalgazla bile ısınmaz. O kadar soğuk. Aslında bu şakayı yapmayı da zevzeklik buluyorum biliyor musunuz? Çünkü Silivri'de gerçekten şu anda hücrelerde, hapislerde yatan gazeteci meslektaşlarımız var. Onlara saygısızlık buluyorum. Onun için hiç bu espriyi yapmamışım sayın. Gazetecilik işte bu noktalara geldi Türkiye'de. Yani işte lobi faaliyeti, bilgi sızdırıyorsun, birileri kazanıyor. Oradan bir PR, bir tane bir adam çıkıyor, bir video çekiyor, diyor ki bedava olacak doğalgaz. <laughs> Yani nasıl yani? Buna inananlar var.
Türkiye'de eskiden inanmıyorlar. Şimdi gençler, genç meslektaşlarımıza anlatıyorum. Bütün röportajlarımda da söylüyorum. Yani çok acayip bir gazetecilik ortamı vardı. Her şeye rağmen, bütün eksiklerine rağmen diyorum. İnsanlar inanamıyorlar. Şimdi bak Hakan, şöyle bir iki tane eski mizah dergisi kapağı koysana, tam ekran şöyle izleyicilerimiz görsün. Bunlar yapılabiliyordu Türkiye'de. Gırgır kapandı bu ülkede. Yani karikatür dergisi çıkmıyor doğru düzgün. Şu 3-5 tane edebiyat muhalefet dergisi gibi böyle ergenlerin en çok okuduğu dergiler olmasa böyle bir dergi yok Türkiye'de. Neyse, dönelim kim neye inandı meselesine. Dolar yükseldi, borsa düştü, bir takım şirketlerin hisseleri değer kaybetti, birileri kazandı. Fitch de inanmamış anlaşılan. Fitch biliyorsunuz önemli bir uluslararası finans kurumu ve Fitch diyor ki ülkenin görünümü durağından negatife çevrildi. Bir açıklama yapmış. Döviz rezervlerinin tükendiği belirtiliyor Türkiye'de. Para politikasının zayıf olduğu, negatif reel faiz oranlarının bulunduğu dile getirilmiş ve kredi teşviğinin yüksek cari açığı tetiklediği, bunun da dış finansman risklerini artırdığı kaydedilmiş Fitch'in raporu. O yüzden Türkiye'nin görünümünü durağından negatife çevirmiş. Bu yıl %3,9 daralacağımızı, gelecek yılsa %5,4 yeniden büyümeye geçeceğimizi tahmin ediyor. Uğur Gürses benim analizlerine ve ekonomik yaklaşımlarına çok güvendiğim değerli bir gazeteci. Çünkü kendisi işin uzmanı ve senelerce Merkez Bankası'nda ve Hazine'de görev yapmış eski bir bürokrat aynı zamanda. Dolayısıyla Uğur'u gerçekten dikkatle takip ediyorum. Sadece ben değil, geçenlerde bir paylaşımda bulundu. Tweet görünümleri milyonlara ulaşmış Twitter ortamında. Birçok kişi Uğur'u takip ediyor ve analizlerini dikkate alıyor. Bakın onun bir grafiğini ekrana getirmek istiyorum. Uğur da aynı şekilde bu açıklanan müjdenin piyasalarda beklenen etkiyi yaratmadığını bu grafikle de anlatıyor. Olsun. <laughs> Uğur'a da söyledim. Bu sabah aradım, dedim ki Uğur'cum bak dedim, ekonomide Esham modeli varmış dedim. Sen biliyor muydun? Vallahi ben bu yaşımda yeni duydum. Esham modeli. Siz biliyor musunuz? Hakan sen biliyor musun Esham modeli ne? Esham modeli. Ha? Bilmiyorsun değil mi? Dur anlatacağım bak. Bu Esham modeli hiç bilmiyordum. Osmanlı'da uygulanan bir ekonomik modelmiş. Hürriyet gazetesi ciddi ciddi tam sayfa haber yapmış arkadaşlar bunu. Linkini bakın buraya koyuyorum. Aynen okuyorum haberi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan başkanlığında düzenlenen AK Parti MYK toplantısında AK Parti Ar-Ge Başkanlığı koronavirüs sonrası yapılması gerekenlerle ilgili araştırma sundu. Yapılan sunumda ekonomide salgın sonrası güçlü çıkış yöntemi olarak Osmanlı döneminde kullanılan Esham modeli gündeme getirildi sunumda. Esham modelinin devletin faizsiz finansman sunacağı bir sistem olduğu anlatıldı.
Esham'ın vakıflar gibi sabırlı sermaye kategorisine girdiği belirtilerek birçok ülke tarafından kullanılan bir İslami ekonomik model olduğu vurgulandı. Nasıl? <laughs> Beğendiniz mi? Ya ben gerçekten yani hani böyle müzmin muhalif gibi de gözükmek istemiyorum ama benim aklım almıyor ya. Yani İslami ekonomik model. Bilmiyorum ki. Bir yatırımcı bu modelle yatırım yapmak için devletten geri ödemesiz destek alabilir. Kim? Hangi yatırımcı? Kime verilecek? Esham sistemi aynı zamanda Merkez Bankası'nın açık piyasa işlemleri için de kullanılabilir. Likidite çekmek istediğinde yeni senet ihraç edilir. Ya gerçekten böyle madde madde yani linki bir tıklayın hakikaten. <laughs> Gelmekte olanı görün. Yani ekonomide daha başımıza neler gelecek bunları görün. Peki Türkiye'de enerjide gerçek durum ne? Onu da dün Necdet Pamir anlattı. Kendisi TPAO'da senelerce yöneticilik yapmış bir enerji uzmanı. Dünya Enerji Konseyi'nde de Türkiye Milli Komitesi üyesi. Hakikaten değerli bir enerji akademisyeni halen de şu anda bu konuda akademide ders vermeye devam ediyor Necdet Pamir ve danışmanlık yapıyor. Sadece Türkiye'ye değil uluslararası kuruluşlara danışmanlık yapıyor. Necdet Pamir'in söylediği iki şey var. Bir, bu iktidar Türkiye'ye geldiğinde Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığı %67 oranındaydı. Bugün ise %72,4 oranında. Grafikleri bakın ekrana getiriyor Hakan. Ve ikincisi doğalgazda Türkiye şu anda %99,6 oranında dışa bağımlı. En çok da Rusya'ya, İran'a, Azerbaycan'a, bir miktarda da Nijerya ve Cezayir'e. Necdet Pamir diyor ki bu aynı zamanda bir güvenlik sorunu. Rusya'ya göbekten bağlıyız şu anda diyor enerjide. Türkiye'nin şu anda enerjideki gerçek tablosu bu. Tabii ki ben de herkes gibi bu ülkede yaşayan milli, bağımsız ve bize yetecek bir enerji politikasından yanayım. Gene Necdet Pamir ve benzeri uzmanlar bunun ancak Türkiye'nin kaynaklarının çok güçlü olduğu yenilenebilir enerji kaynaklarıyla mümkün olduğunu anlatıyorlar. Yani ama tabii Esham modeli <laughs> mesela ekonomide olduğuna göre <laughs> enerjide de nasıl bir model bulunabilir ya gerçekten merakla bekliyorum. Gene bu Esham modeline benzer yeni bir icat daha çıktı iktidar tarafından. İstanbul ilinde merkeze bağlı takviye hazır kuvvet. Böyle bir şey kuruldu. Meğerse 17 Ocak 2020'de Ankara'da kurulmuş. Hakan bak Twitter adresini de paylaşalım istersen, Twitter sayfa görünümünü. Zaten varmış böyle bir şey Ankara'da. Aylardır faaliyetteymiş. Şimdi bir benzeri resmi gazetede yayınlanan bakın şu açıklamayla Hakan getiriyor ekranlarınıza tam sayfa, tam ekran olarak. Merkeze bağlı takviye hazır kuvvet, bir emniyet gücü.
Bu nereden çıktı? Bilen varsa bir anlatabilirse lütfen. Yani araştırıyoruz tabii gazeteciler olarak nedir hikayesi, nedir durup dururken Sayın Soylu açıklamasını yapmış. Şimdi yeni bir açıklama daha yapmış İçişleri Bakanı Sayın Soylu. Fay yasası kurulacakmış. Fay yasası yapılacakmış bir depremle mücadele için. Bununla ilgili bugün İstanbul'da bir toplantı yapıldı. AFAD var toplantıda. Depremle ilgili bütün kurumlar var ama bir kişi yok. <laughs> Önemsiz bir insan aslında. Çok önemli değil ama İstanbul'un <laughs> Büyükşehir Belediye Başkanı olan Ekrem İmamoğlu yok. Niye ki yok? Anlamadım ben yani. Gerçekten ya, samimiyetle soruyorum. Yani Türkiye'nin en riskli deprem bölgesi olan İstanbul'da bir deprem toplantısı yapılıyor ve buna İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu davet dahi edilmiyor. Bunun bir mantıklı açıklaması var mı? Gelelim siyasette ne oluyor? Ay neler olmuyor ki? <laughs> Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu internet ortamında Armayan Çağlayan'a bir röportaj verdi. Bu röportajda sağ ve sol 18. yüzyıla ait kavramlardır demiş. Eyvah, ortalık yıkıldı. Yok öyle midir, yok <laughs> böyle midir? Kılıçdaroğlu ne dese yaranamıyor bence. Dostlarla ittifak diyor, olmuyor. İşte böyle diyor, olmuyor. Devletçilik <laughs> diyor, olmuyor. İkinci yeni yüzyıl diyor, olmuyor. Araştırmalarda da doğrusu CHP'nin tek başına oylarını artırmadığı gözüküyor. Nedir sıkıntı, sorun? Oturup bir düşünmek lazım herhalde genel merkezde diye düşünüyorum ben. Enteresan bir röportaj kaydı olmuş bu. İkinci ilginç haber de Sayın Gül, Sayın Abdullah Gül. Hayır, konuşmadı. O bir röportaj vermedi. O bıyıklarını kesmiş. Ben seneler sonra Sayın Abdullah Gül'ü, hatta galiba ilk defa görüyoruz değil mi ya? Abdullah Gül'ün daha önce hiç bıyıksız olduğu bir dönem var mıydı? Ha? Yoktu galiba. İlk defa Sayın Abdullah Gül'ü bıyıksız gördüm. Bunun üstüne de aman ne yorumlar ne yorumlar. <laughs> Velev ki siyasi simge. Hatırlıyor musunuz ya? Nerelerden nerelere geldik. Bana sorarsanız siyasi gündemin en enteresan gelişmesi Sayın Karayalçın'ın verdiği bir röportaj. Sayın Murat Karayalçın akil adamlarındandır CHP'nin malum. Bu Muharrem İnce Genel Merkez trafiğinde de önemli etkileri var. Birçok başka alanda da önemli etkileri var. Sayın Karayalçın bir röportaj verdi ve o röportajda şunu söylüyor. Şu anda en güçlü Cumhurbaşkanı adayı çatı aday olarak Sayın Akşener ama yanına bir Kürt kökenli başkan yardımcısı adayı alırsa bambaşka bir etkisi olur diyor. Ahmet Türk'ü işaret ediyor zannedersem. Bu konuşulmuştu daha önce. Hatırlıyorum ben bunun bir tartışmaya konu olduğunu. İlginç.
Akşener'in bu konulara nasıl baktığını ben de çok merak ediyorum. Zira Selahattin Demirtaş kendi sosyal medya hesabında biliyorsunuz parlamenter sistemle ilgili bir takım yazılar paylaşıyor. İnternet ortamında da bu yazıları yazıyor. Ve bu güçlendirilmiş parlamenter meselesini biz daha uzun süre konuşacağız. Ben şunu sormak istiyorum. Ya iktidar, daha doğrusu AKP, CHP ve İYİ Parti'ye derse ki, Sayın Bahçeli'yi geride bırakarak derse ki gelin güçlendirilmiş parlamenter sisteme birlikte geçelim. Yani AKP, CHP, İYİ Parti bir araya gelirse imkansız gibi mi gözüküyor size? Vallahi Türkiye'de 20 senede siyasette ne imkansızlıklar gördük. Hani olur mu olur, olabilir mi acaba? Ben bundan aylar ve aylar önce Mayıs ayında bir tweet yazmıştım. Hakan, koyalım mı o tweet'i? Bayağı olay olmuştu. Çok kişi aramıştı beni tweet sonrası. Ankara'da bir şeyler oluyor. Bekleyip göreceğiz ne olduğunu. Önümüzdeki Cuma günü Meral Akşener Halk TV ekranlarında Şirin Payzın'ın sorularını yanıtlayacak. İlgiyle izleyeceğim. Bu konularda ne dediğini ben de merak ediyorum. Hiç mi iyi bir şey olmuyor Özlem Hanım? Oluyor. Olmaz olur mu? Şimdi videomuzun iyi haberler bölümüne geldik. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Gaziantep'te katledilen Duygu Delen'in ailesini ziyaret etmiş. Çok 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 önemli bir ziyaret. Çok teşekkür ediyorum Sayın Bakan'a. Benim için çok değerli bir ziyaret. Üstelik de orada kadın cinayetleri bir terör faaliyetidir demiş neredeyse. Lanetlemiş bu cinayetleri. Çok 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 teşekkür ediyorum. Darısı diğer erkek siyasetçilerin ve Türkiye'yi yöneten erkeklerin başına diyorum. Benim için çok çok önemliydi. Bunu paylaşmak istedim. Diğer haberler de dünyadan. Apple şirketinin piyasa değeri 2 trilyon doları geçti. 2 trilyon dolar. <laughs> Zor söyleniyor ya Hakan. 2 trilyon dolar. Sadece Amerikan değil, dünya ekonomi tarihinde bu değeri geçen ilk şirket. Başında kendisinin açık olarak bir gay olduğunu açıklayan bir CEO var, Tim Cook. Bu dünyada bir ilk. Ve Tim Cook geldiğinde Steve Jobs'tan sonra başarısız olacağı öngörülmüştü. Öyle olmadı. Apple'ın değeri bugün 82 milyonluk Türkiye gayri safi milli hasılasının iki katından bile daha fazla. Buna ne diyorlar biliyorsunuz, unicorn şirket diyorlar dünyada. Yani petrolle doğalgazla değil, artık bu çeşit şirketlerle rekabet ediyor dünyada ülkeler. Bizde durumlar ne derseniz işte biz doğalgaza ve PR gazına <laughs> devam diyeyim ben size. Ama iyi bir örnek var, onu sizinle paylaşmak istedim. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim.
Mehmet Türker, genç, gencecik bir mühendis kendisi. Engelli bir arkadaşı bilgisayar kullanabilsin diye Glass House diye bir şey icat etti. Bu buluş ellerini kullanmadan sadece kafa hareketleriyle bilgisayara hakim olabilecek bir sistem yaratıyor. Ve 3000'den fazla bedensel engelliye umut oldu şu anda bu. TÜBİTAK Mehmet Türker'in bu projesini hiç dinlemedi bile. Projeyi reddetmiş hatta Glass House'u. Ama İngiltere Buluşlar Zirvesi'nde Glass House birinci oluyor. Başta Apple olmak üzere dünyanın en değerli şirketi Mehmet'in peşine düşüyor birçok şirket ve Mehmet'i Çinliler kaptı. Mehmet Türker bir Türk mühendis şu anda Çinlilerle çalışıyor. Mehmet'in bu bize umut veren ama bir yandan da kendisini Çinlilere, Çin'e kaptırdığımız için üzen hikayesiyle bugünün videosunu bitireyim. Önümüzdeki hafta salı akşamı yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.